Arkadaşlar iyi akşamlar. Bugün sizlere boşanmayla ilgili konuşmak istiyorum. Hiç evlenmemiş biri olarak. Yani bu pek insanı dinlerken ikna etmeyecek gibi görünüyor ama inanın bana bunu gözlemleyerek, okuyarak içime sindirdiğim için siz de %51 hak verebilirsiniz. Vermezseniz de canınız sağ olsun. Arkadaşlar neredeyse her 5 çiftten biri boşanıyor. Bu boşanmanın sebebi, ana sebebi %43 ekonomik, geriye kalan %50'yi de şimdi hatırlayamadım. Yani birbirini çok seven, teni tenine değsin isteyen, bir yastıkta saçları ağarsın isteyen, gözü ondan başkasını görmeden ölmek isteyen, o yuva kurma hayaliyle duygularını, bedenlerini, maddi manevi güçlerini, ailelerini birleştirip geri kalan her şeyi hayatlarından çıkartan çiftler maalesef mutlu sonu görmek için çok acele edip erken kararlar verip bazen de geç kalınmış ve hiç olmaması gereken bir insanı hayatınıza almanın verdiği pişmanlıktan dolayı yeni bir sayfa açmak için eskisini yırtıp atmak, yani o insandan bir an önce boşanıp yeniden kendi hayatınıza başlamak istersiniz. İlk başta dersiniz ki bu adam ne iş yapıyor? X iş yapıyor. Geliri ne kadar? X. Oturduğu muhit neresi? X. Kullandığı otomobil ne? X. Her şey sizin lehinizedir arkadaşlar. Bakın bunu dar gelirli olarak kendimi acındırmak için katiyen söylemiyorum. Tamam mı? Çünkü boşanmaların ana sebebi maddi arkadaşlar. Geri kalan duygusal, aldatma vesaire vesaire çıkıp gidiyor işte. Merak eden araştırıp bulsun. Şunu demeye getiriyorum arkadaşlar. Evet, maddiyat çok önemli ama geriye kalan %56-57'lik kesim için her şey maddiyat değil. Bazen hayalinizdeki mesleği yapan bir insanla tanışırsınız. O hayali gerçekleştirdiğinizi zannedersiniz. Ama bir bakarsınız kendinizi o boşluğun içinden kurtarmayı beceremezsiniz.
Evlilik terapistine giden gider, gidemeyen ailesine danışır. Ya bu adam hayatımdayken kazandıklarım bunlar ama kaybettiklerim de bunlar diye bir muhasebe yaparsınız. <coughs> İster çatışmalı boşanırsınız, ister anlaşmalı boşanırsınız. Ama o insanı hayatınızdan bir an önce çıkartmak için uğraşırsınız, can atarsınız. Ne oldu? Hı? Ne oldu? Çok istedin, evlendin ve şimdi diyorsun ki bir an önce hayatımdan güzellikle gitsin. İşte arkadaşlar, siz hayatınızın merkezine neyi koyarsanız o koymadığınız şeyin eksikliğini bir süre sonra kalbinizden ve duygularınızdan, yüreğinizden gizleyemezsiniz. Ya aldatırsınız ya da daha delikanlı davranıp boşanırsınız. Ama bazıları boşanırken adamın neredeyse bir canını almadığı kalıyor arkadaşlar. Maalesef bu mal paylaşımı var ya, sanki can paylaşımına, can pazarına dönüyor. O yüzden kendinize karşı dürüst olun. Evleneceğiniz insanın size maddi getirisinin yanında o kalbinizde ihmal etmeyen adam olduğuna, kadın olduğuna özen gösterin. Verdiğiniz yeminlerden de boşanarak dönmeyin.